Öncelikle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Ranch Simulator'da para hilesi göstereceğiz. Yapmamız gereken haritamızda market bölümüne gelmek ve Cheat Engine programı olması gerekiyor. Çoğumuz biliyoruz zaten. O yüzden fazla uzatmayacağım. Cheat Engine'den oyunumuzu seçiyoruz. Burada genelde 4 bytes olarak açılır. Biz bunu float'a alıyoruz ve buraya bakiyemizi gireceğiz. 9950'ymiş bakiyemiz. Yazıyoruz. 9950 yazdıktan sonra first scan diyoruz. Birçok parametre bulacak. Tabii biz bunları hepsini seçmeyeceğimiz için buradan herhangi bir şey satın alabilirsiniz. Biz buğday çuvalı alalım 30 dolarlık. Paramız düştü. Buraya tekrar geliyoruz. 9920 yazıyoruz ve next scan diyoruz. 13 parametre geldi. Tamamını alıp aşağı atıyoruz. Yine hepsini seçtikten sonra value kısmından istediğiniz rakamı girebilirsiniz. Örnek veriyorum. 999.000 dedim. Oyunuma tekrar geldim. Herhangi bir şey satın aldım. Gördüğünüz gibi paramız arttı. İstediğiniz gibi alım yapabilirsiniz. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler dilerim.